Merhaba, sizlere Trello hakkında bilgi vereceğim. Trello nedir? Trello, hayatımızı ve işlerimizi organize edip takip etmemizi sağlayan genel anlamda bir proje yönetim aracıdır. Yapacağımız işleri, yaptıklarımızı ve hedeflerimizi aynı ekranda görerek işlerimizi organize etmemizi sağlıyor. Aslında Trello kullanmanın amacı tamamen proje yönetimi gerçekleştirmektir. Şimdi yeni kullanıcı oluşturmak için kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Gelen ekran üzerinden e-posta adresimizi girerek devam ediyoruz. Önümüze gelen ekran üzerinden adımızı, soyadımızı ve ardından şifremizi giriyor ve kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Trello'ya ilk giriş yaptığımız zaman bu ekran önümüze geliyor. Bu ekran üzerinden bir pano hazırlayabiliyoruz. Örneğin çoklu ortam tasarımı diye bir pano oluşturalım. Panomuz için iş listesi oluşturacağımız ekran önümüze geliyor. Listemize kart eklemek için bu alanı kullanıyoruz. Burada yazan örnek kart isimlerini değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde devam ediyorum. Oluşturmuş olduğum kartın listelerine yeni yazılar ekliyorum. Örneğin Captivate ses açma kapama, Premiere Video ve son olarak Premiere Video 2 diye oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bu karta ayrıntıları bu bölümden girebiliyorum. Dosyalar, yapılacaklar listesi, yorumlar ve benzeri öğeleri bu kısımdan ekleyebiliyoruz. Örneğin Captivate ses açma kapama kartımıza ödevi yapanlar diye bir öğe ekleyelim.
Ve ardından onaylıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra artık başlamaya hazır olduğumuzu gösteren bir mesaj ekranı karşımıza çıkıyor. Artık panolara, listelere ve kartlara dair temel öğeleri anladığımızı ve Trello'yu kullanabileceğimizi belirten bir mesaj görüyoruz. Buradan artık uzmanlaştınız, panonuzu oluşturmaya devam edin butonuna tıklıyoruz. Önümüze gelen ekranda çoklu ortam tasarımı panosu için yeni öğeler ekleyebiliriz ve oluşturmuş olduğumuz öğeleri bu kısım üzerinden görebiliriz. Şimdi ana sayfaya geçmek için bu butona tıklıyoruz. Ana sayfa üzerinden panolarımızı görebiliyoruz. İstersek şablonlar diyerek panolarımız için şablonlar bulabiliyoruz. İstersek buradaki artı işaretli butona tıklayarak yeni pano oluşturabiliyoruz. İstersek normal bir pano, istersek takım halinde çalışacağımız bir pano veya daha profesyonel işler için iş ekibi oluşturabiliyoruz. Trello ile ilgili genel bilgileri vermiş olduk. Vermiş olduğumuz bu bilgiler sayesinde Trello ile siz de bir iş planı, yapılacaklar listesi gibi öğeleri hazırlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.